Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lugano maçı çok önemli Fenerbahçe için. yirmi üç Temmuz'da Lugano ile karşı karşıya gelecek Fenerbahçe ve bu hazırlık kampında gördüğümüz kadarıyla Jose Mourinho kafasındaki sistemi e, belirledi. İlk aşamada dört bir dört bir sistemiyle Fenerbahçe'nin sahada olmasını bekliyoruz. Oyuncular da aşağı yukarı belli. Transfere geleceğim ama şu an e, kampı biraz değerlendirmek istiyorum. Çünkü Jose Mourinho elindeki oyuncularla Lugano maçına hazırlanıyor şu anda ve üç hazırlık karşılaşmasında da oynayan en az altı yedi kişi var. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin zaten hali hazırda hazır bir kadrosu vardı. Bu kadroya eklemeler yapılacağını söylemişti. Hem yönetim hem de Jose Mourinho takımımızı korumak istiyoruz demişti. Ve bunun da sinyallerini yavaş yavaş aldığımız bir döneme girdik diyebilirim. Ee, ilk maçta Admira Wacker karşısında Fenerbahçe bir birlik skorla sahadan ayrılmıştı. İkinci maç Hajduk Split maçı çok da hazır bir görüntü sergilememişti Fenerbahçe. Belki de e, antrenmanların temposundan da kaynaklı bir form düşüklüğü de olabilir tabii ki bu tarz yaz kamplarında çokça karşılaştığımız bir durum. Ama bugün Fenerbahçe çok ciddi bir şekilde ön alan baskısıyla mücadeleye başladı ki ilk kırk beş dakikada dört gol buldu Sarı lacivertler. Sebastian Szymanski, Dušan Tadic, Ryan Kent ve Edin Dzeko'nun ayağından gelen ön alanda oynayan tüm oyuncuları golle buluştu Fenerbahçe'nin bu akşam. Bu da önemli olduğunu düşünüyorum çünkü Lugano karşılaşmasında bu on bire yakın bir on bir izleyebiliriz. Tabii A milli takımdaki futbolcular var. Ferdi Kadıoğlu ilk on birde, İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci. Bu isimler ilk on bire monte edilebilir mi? Bunu hep birlikte göreceğiz ama kampta Jose Mourinho dört bir dört bir sistemini ve elindeki oyuncuları bu şekilde kullandı bu hazırlık karşılaşmalarında. Biraz önce Bartu Elmaz ve Alexander Djiku'nun açıklamalarını ekrana getirdik. Bartu Elmaz'a bir parantez açmak istiyorum. Dediğim formasyonda savunmanın önündeki teklide Bartu her maçta görev aldı ve antrenmanlarda da Jose Mourinho özel olarak ilgileniyor Bartu'yla. Genç bir isim, Jose Mourinho'nun beğendiği isimlerden bir tanesi, belki de listenin en başında diyebiliriz Bartu için. Ona özel bir rol atfetti. Tıpkı e, İsmail Yüksek'in oynadığı e, mevkide, yani aynı mevkide oynuyor Bartu Elmaz altı numarada. Ama bu transfer olmayacak anlamına gelmiyor. Fenerbahçe'de de transfer çalışmaları devam ediyor. Merkez orta sahada çalışmalar var ama öncelikli olarak santrfor ve sol kanat mevkileri için Fenerbahçe çalışmalarını sürdürüyor. Kısa bir süre içerisinde bu transferlerin sonuçlanmasını bekliyoruz. Santrfor hattından başlayalım. En-Nesyri Fenerbahçe için en güçlü aday. Sevilla'da forma giyiyor. bir doksan iki boyunda bir pivot santrfordan bahsediyoruz. Sevilla'da da başarılı bir sezon geçirdi. Fenerbahçe yaklaşık yirmi milyon avro karşılığında Sevilla ile anlaştı ama oyuncunun kararı burada çok önemli. Oyuncunun kararını bekliyoruz. Biraz da süreç uzadı diyebiliriz. Taraftarın da beklentisi var. Al-Qadsiah Kulübü'nün bir teklifi var. on milyon avronun üzerinde yıllık ücret. Yani bonservis bedeli değil, yanlış anlamayın. Yıllık olarak oyuncuya bu teklif ediliyor.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de Oğuz Aydın için anlaşma sağladı. Fenerbahçe, Alanyaspor forması giyen Oğuz Aydın transferi için geri sayıma geçti. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, Fenerbahçe Oğuz Aydın transferi için Akdeniz temsilcisiyle anlaşma sağladı.
Fenerbahçe, Alanyaspor ile anlaşmasının ardından Oğuz Aydın ile de sözleşme görüşmelerine başladı ve yapılan görüşmelerde anlaşma sağlandı. Yapılan görüşmelerde Oğuz Aydın'la dört yıllık sözleşme konusunda el sıkışıldı. Hollanda'da bulunan Oğuz Aydın, sağlık kontrolleri ve sözleşme için on beş Temmuz Pazartesi günü İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe'nin Oğuz Aydın ile anlaşmasının ardından Sarı Lacivertlilerin başkanı Ali Koç, başarılı futbolcu ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve başarılar diledi. Alanyaspor'da geçen sezon otuz sekiz maçta süre bulan Oğuz Aydın on üç gol attı ve sekiz asist yaptı. Ferdi Kadıoğlu için dev teklif. Fenerbahçe forması giyen Ferdi Kadıoğlu, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda gösterdiği performansın ardından gündemden düşmüyor. Milli futbolcu için devreye giren son ekip İspanya'dan Sevilla oldu. Brighton'ın yirmi beş milyon euroyu gözden çıkardığı Ferdi Kadıoğlu için Sevilla'da devreye girdi. İspanyol ekibinin Fenerbahçe'ye teklifi yirmi yedi milyon euro. İspanyol ekibi tarafından Ferdi Kadıoğlu'na ise bonuslarla birlikte iki buçuk milyon euroyu bulan bir sözleşme önerildi. yirmi dört yaşındaki futbolcunun adı ayrıca İngiltere'den de Manchester United ile anılıyor. Sezona Jose Mourinho ile başlayan ve bu sezon mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe ise Ferdi'yi astronomik bir teklif olmadığı takdirde bırakmak istemiyor. iki bin on sekiz yılından bu yana Fenerbahçe'de oynayan yirmi dört yaşındaki futbolcunun Sarı Lacivertliler ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Fenerbahçe'de Joao Felix sesleri. Gelecek sezona şampiyonluk parolasıyla hazırlanan Fenerbahçe, hücum hattını güçlendirmek için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Bu bağlamda gündeme gelen son isim Atletico Madrid'de satış listesine konulan Joao Felix oldu. Ülkenin önemli yayın organlarından biri olan El Mundo Deportivo'da yer alan habere göre Fenerbahçe, Atletico Madrid formasını giyen Joao Felix'le ilgileniyor. Atletico'nun teknik direktör Diego Simeone'nin planlamada düşünmediği Portekizli forvete kulüp aradığını yazan gazete, Felix geçen sezon kiralık olarak formasını giydiği Barcelona'ya dönmek istiyor. Ama sorun şu ki, Barça onu transfer edemiyor ve başka öncelikleri var. Şu anda Felix'in önünde iki seçenek duruyor. Bunlardan biri Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si. Diğeri bir buçuk yıl önce onunla sözleşme imzalamaya çalışan ve şu anda Şampiyonlar Ligi'nde yer alan Aston Villa yorumunu yaptı. Felix'e Suudi Arabistan'dan da ilgi olduğu ancak yirmi dört yaşındaki futbolcunun Avrupa dışına çıkmak istemediği de belirtildi.
iki bin on dokuz yılında tam yüz yirmi yedi milyon euro karşılığında Benfica'dan Atletico Madrid'e giderek rekor kıran Joao Felix bir türlü beklenen performansa imzasını atamadı. Sebastian Szymanski'ye Avrupa devi talip oldu. İngiliz basınından Caught Offside'nin haberine göre Tottenham, Giovanni Lo Celso'nun takımdan ayrılması ihtimaline karşı Shakhtar Donetsk'ten Georgi Sudakov ve Fenerbahçe'den Sebastian Szymanski'yi radarına aldı. İngiliz ekibinin son zamanlarda gözlemeye başladığı Polonyalı yıldız için yirmi beş otuz milyon euro arasında bonservis bedeli belirlediği iddia edildi. Ayrıca haberde Jose Mourinho önderliğindeki Sarı Lacivertli kulübün yirmi beş yaşındaki oyuncuyu satmaya sıcak bakmadığı öne sürüldü. Fenerbahçe'ye geçen yaz transfer döneminde dokuz milyon euroya Dinamo Moskova'dan transfer ettiği Szymanski tüm kulvarlarda elli beş maça çıktı ve on üç gol, on dokuz asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'nin Bertuğ Yıldırım kararı. Yeni sezona iddialı bir giriş yapmak isteyen Fenerbahçe, transfer çalışmalarını son sürat devam ettiriyor. Cenk Tosun transferini gerçekleştiren Fenerbahçe, Bertuğ Yıldırım transferinde masadan kalktı. Oyuncu tarafıyla her konuda anlaşan Fenerbahçe'nin Bertuğ Yıldırım için beş milyon euro seviyelerine çıkmasına rağmen yedi milyon euroda indirime gitmeyen Rennes kulübü ile pazarlıklar son buldu. Yerli golcü arayışlarında teknik direktör Jose Mourinho'nun transferine onay verdiği Bertuğ Yıldırım için Rennes kulübü ile yapılan pazarlıklarda kulübün tutumu nedeniyle Fenerbahçe'nin Bertuğ Yıldırım transferinden vazgeçtiklerini yetkililere iletti.